Üçüncü taktiğimiz çalışılacak soru seansı. Yapamadığınız sorular, emin olmadıklarınız, boş sorularınız aslında sizin için bir lütuf. Bunlardan öğrenerek ilerlerseniz bilgileriniz pekişecek, netiniz sürekli artar hale gelecek. Yani bilmediklerinden dolayı sevin çünkü bu hatayı şu an yaptım, bir daha yapmayacaksın. Aynı zamanda çalışılacak soru seansını özet defteri haline de getirebilirsin. Yani test çözdün, deneme yaptın, orada öğrenmediğin, bilmediğin birçok bilgi çıktı. O bilgilerden bir özet defteri yap. Ancak özet defteri yaptığın zaman da yine önceliklendirme yapmış ol. Önceliklendirme neye göreydi? Çıkmış sorular, kaliteli denemedeki sorular birinci öncelik, ikinci öncelikli sorular ise test kitabındaki sorulardı. Aynı şekilde özet çıkarıyorken de yani oradaki o testlerdeki, o sorulardaki kritik bilgileri yazarken de defterine, yani yapman gereken birinci öncülü mü bilmiyorsun, onu yaz deftere, doğrusunu yaz. Ya da o şıklardan iki şıkkı mı bilmiyorsun, 2-3 öncülü mü bilmiyorsun, onları yazacaksın. Bunları yazarak çalışacaksın. Bu şekilde çalıştığın zaman hem netin çok hızlı artacak, hem de verimin artacak, hem de bu özet defteri senin için çok kritik bir hale gelecek. Bu özet defterini yapıyorken de yine soruları önceliklendir. Çorba haline getirme. Önemli bilgilerden önemsiz bilgileri ayrıştır ki çok daha verimli tekrar yapabilesin, çok daha stratejik tekrar yapabilesin.